His olarak, psikoloji olarak güzel bir kura. Ee, ama bildiğiniz gibi oynanmadan, e, iyi sonuçları almadan, e, e, hedeflere ulaşmadan e, bunu e, tamamen iyi değerlendirmek de çok e, mantıklı değil. E, başarabileceğimiz bir kura kesinlikle. E, burada bizim koyduğumuz hedeflere ulaşmamız, istediğimiz oyunu e, e, bütün oyunlara, maçlara yaymamız çok çok önemli olacaktır. Ve tabii ki buradaki hedef ilk ikide yer almak ve direkt e, Avrupa Şampiyonası iki bin yirmi dörtte özellikle Almanya'da olması e, bizim için önemli e, olduğunu düşünüyorum. Çünkü e, burada milyonlarca Türk insanımız var. Bizleri burada yıllardır temsil ediyorlar. E, kendi branşlarında, kendi alanlarında her şekilde kendilerini ispatlamışlar. E, özel görevlerde yer almışlar. E, umarım e, takımımızla biz de yerimizi alırız burada. iki bin altıda Dünya Şampiyonası'na katılamamıştık. O günkü gözyaşlarımı, o günkü üzüntüm, Almanya Avrupa Şampiyonası turnuva dediğinde gözümün önüne her zaman geliyor. O da zaten beni motive ediyor. Oyuncu olarak belki bunu evet başaramadık ama milli takımın parçası olarak, yöneticisi olarak, sorumlu kişi olarak özellikle A milli takım içinde bunu başaracağımıza inanıyorum. E, ona göre de hocamızı ve arkadaşlarımızı hazırlayacağız maçlara. Destek konusu kelimesi çok önemli. Şimdi bildiğimiz gibi Türkiye futbol ülkesi. Çok önemli camialarımız var. Şimdi milli takım bu bütün camiaları, bu bütün sevgiyi, tutkuyu e, bir araya getiren bir e, e, takım. E, buna sahip çıkmak lazım, buna destek olmak lazım. E, umarım bu birlik beraberlikle, bu güçle e, Avrupa Şampiyonası'na katılırız ve sadece katılmayla değil, iyi, güzel, göze hoş iki bin sekiz gibi bir daha iyi bir hikaye yazarız umarım. Türk insanı bunu hak ediyor. Türk halkı bunu hak ediyor. Ee, e, biz bunun sorumluluğunun farkındayız, bunun ciddiyetinin farkındayız. Ee, umarım bunları maçlara da oyun olarak da e, yansıtabiliriz. Hırvatistan, bunu biliyoruz. Galler'e baktığımızda Avrupa Şampiyonası'nda yenildiğimiz bir takım. Ee, Letonya'ya baktığımızda son yıllar e, bizi yormuş e, bir takım. E, biz şimdi e, o tecrübelerimizden, o oynanan maçlardan, oyuncularımızla beraber bunlardan öğrendik mi?
Özellikle son iki maçın üzüntüsü bizi inanılmaz şaşırttı. Son iki maç özellikle. Ayağa kalkmayı biliyor muyuz? Burada sorumluluk almayı biliyor muyuz? Ee, burada e, inancımızı sürdürebiliyor muyuz? Bunları göreceğiz. Ee, ve e, his olarak gayet iyi bir, e, olumlu bir e, hissim var. E, çünkü e, sonuçlardan ziyade bizim günlük çalışmamız, yoğunluğumuz uzun vadeli olduğu için bir şey değişmedi. Ben o gün de söylemiştim. Ben e, yıllardır, ben doksan dokuzdan beri milli takımda görev yapıyorum. Genç takımlarda başladım. Ondan sonra A takıma kadar çıktık. Şimdi e, masada e, ve e, e, takıma e, destek olmaya çalışıyorum elimden geldiği kadar. E, ve burada bağlantılarım da buradaki e, yeni dijital olsun, çalışma metotları olsun, bu, bunları dahil ederek A milli takımın yükü, özellikle teknik direktörün pozisyonu her zaman sorgulanır. Her, her zaman sorgulanması da gerekir. Beklenti büyük olduğu için beni ve arkadaşları bu çok fazla üzmüyor veya buna çok fazla vakit harcamıyoruz. Çünkü bu grupta da en önemli olan biz neler yapıyoruz. Biz günün sonunda aynaya bakıp evet biz elimizden gelenin en iyisini yaptık. Biz istişarelerimizi her türlü kullandık. Biz futbolcu arkadaşlarımıza sadece maç günü değil, ondan öncesi de iyi hazırladık mı? Buraya o şekilde maça çıktık mı? Bizim için önemli olan konu o. Çünkü bildiğiniz gibi futbolda hiçbir sonucun garantisi yok. Yani en iyi oynadığınız maçta yenilebiliyorsunuz. En kötü maçta performans gösterdiğinizde de kazanabiliyorsunuz. Biz hedefleri yüksek olan, Türk insanının, milletinin, vatanının en iyisini layık et, olduğunu bilen ve e, bu şekilde de e, sabah evden çıkan veya bu konuda yola çıkan e, e, kişileriz. E, ve e, çok ümitliyiz, umutluyuz, motivasyonumuz yüksek. E, hedeflerimize hep beraber hareket ede- ederek e, başaracağımıza inanıyorum. Bu, bunu hoca karar verecektir. Yani hoca e, baktığınızda bütün maçları izliyor. E, oyuncularla iletişimler kuruyor. Yani şimdi e, evet son iki maç çok üzüntü üzdü bizi, şaşırtıcıydı demiştik. Ama e, Zeki insanların, akıllı insanların sonuçta e, en büyük artısı nedir? Böyle olumsuz olaylardan da olumlu şeyler çıkartması. Biz de olumlu şeyler çıkarttık bundan. Bundan emin olabilirsiniz. E, bunu da tabii ki e, gelecek kararlarda bir rol oynayacak olacaktır yani. Her zaman dediğim gibi eleştiriler olacaktır. İnsanlar hiçbir şeyi içine atmasın, her şeyi paylaşsın. Sadece burada beklediğimiz seviyeli olması, mantıklı olması. Yoksa bu burada e, milli takımı konuşuyoruz. Herkes milli takımı kendine dert ettiğini, kafa yorduğunu, en iyisini milli takıma istediğini, bundan hiçbir şüphemiz yok. Bu, bu e, arkadaşlarla e, e, yıl içinde çok bir araya geliyoruz. E, telefonda da görüşüyoruz. Hep istişare halindeyiz. E, tabii ki bu ciddi görevde biraz espri de oluyor, biraz muhabbet de oluyor. Eskileri de anıyoruz. E, tabii ki e, özellikle Mancini'ye e, kurada başarılar diledik karşılıklı. E, iki gün İstanbul'da olduğunu bizimle paylaştı. E, ben İstanbul'da değildim dedim. E, ben daha erken Almanya'ya gelmiştim çünkü işlerimden dolayı. Öyle bir küçük bir sohbet oldu. Luis Figo e, tabii ki U E F A'da görevli olduğu için onda o kadar baskı yok. Daha çok e, e, insanları e, e, eğlendirme, insanları e, bir nevi e, e, bu gergin ortamda da biraz e, yumuşatma gibi bir görevi varmış gibi e, birbirimizi çok iyi tamamlıyoruz. B ve C grubuna girmek istemediğimizi hemen e, zaten karar verdik. Ama yine diyorum, yani e, bazen ol, olumsuz görünen şeyler sonradan olumlu oluyor. Biz sakinliğimizi, çalışkanlığımızı, istişarelerimizi, e, özellikle bu paylaşımcı olmamızı e, terk etmememiz gerekir, bırakmamamız gerekir. Türkiye çok önemli bir ülke. E, Türkiye'miz her şeye layık, her şeyi hak ediyor. Bunu doğru ifade edebilirsek, doğru hedeflerle bunu adlandırabilirsek, Türk futbolu eminim ki beş on yıl sonra çok önemli yerlere gelecektir.